Kaza bütün sinirlerini harap etmiş. Artık yürüyemeyebilir.
Hoş geldiniz Murat Bey.
Günlerdir ağzına lokma koymuyor. Çocuk gibi şımarık.
Kapa çeneni.
Hiçbir şeyden zevk almıyorum artık. Beni hayata döndürecek hiçbir şey yok, anlıyor musun?
Adım Zeynep. Tıbbiyede okuyorum.
Haddini bil, ortalarda gezinme.
Bu sizin besteniz mi? Neden susuyorsunuz?
Acımayın bana. Acımayın. Acımayın.
Yürüyeceksin Murat. Kötüler koşuyorsa iyiler en azından yürümeli.
Saçma sapan işlere vakit harcayacağına benimle meşgul ol.
Mükemmel bir laboratuvar bu.
Bu formülle normal bir insandan hayli yüksek bir performans gösterebilecek.
Daha önce denedin mi?
Evet, hem de 4 kere.
Maliyet?
İstikbalin maliyeti olmaz Murat.
Sımsıkı sarıl bana.
Süper adam olduğumu unutuyorsun.
Bak Zeynep, Murat senin dengin değil.
Evet, dengim değil. O süper bir adam.
Aşkımız gizli kalmamalı. Herkes duysun istiyorum.
Bu proje çok gizli Murat. Şahikalar kötülüğün savaşçısı olacak.
Çok çalışıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. Bu sakinleştirici size iyi gelecek.
Bakın Haldun Bey, ben de doktorum. Bu yaptığınız doğru bir müdahale.
Küçük hanım, bunları tıbbiyenin kantinde öğretmezler.
Öldü işte. Öldü sonunda.
Baba! Baba! Hayır! Baba! <laughs>
Önce kadınını, sonra konağı, sonra her şeyini alacağım.
O kadar peşin hükümlü olma bakalım.
Şahikalar ha?
Hiçbir kötülük cezasız kalmayacak. Kötüler kaçacak yer arayacak.
Bir yetimsin. Acıyorum sana.
Acıma yetime.
Şahikalar, kötülüğün sonu pek yakında.